Hello, herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugünkü girişimiz biraz daha farklı oldu. Bugün size telefondan Gmail hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuza giriş sağlıyoruz. Daha sonra Gmail uygulamasını indiriyoruz. Bakın ben indirdim. O yüzden tıklıyorum. Bunu anladım diye geçelim. Burada Google Play'den bir şey indirmek istediğiniz için daha öncesinde bir Gmail hesabımıza ihtiyacımız var. Ama biz yeni bir Gmail hesabı açmak istiyoruz. Burada artı butonunda bir e-posta adresi daha ekle diyoruz. Hangisini isterseniz bakın burada Hotmail'de var, Yahoo'da var, Google'da var. Ben tekrar Google hesabı açmak istiyorum kendime. Evet, giriş. Bakın burada eğer varsa başka bir hesabınız, buradan girip ileri tuşuna gidebilirsiniz ama biz sıfırdan hesap oluşturmak istiyoruz. Hesabını oluştur diyoruz. İşletmeyi yönetmek için kendim için diyor. Ben kendim için olanı tıklıyorum. Burada hesap yok. Evet, hesap nasıl açılır? İleri. Burada doğum tarihimizi giriyoruz. Ben yine öylesine bir tane giriyorum. Ama siz kendi doğum tarihinizi girin. Burada belirtmemeyi tercih ediyorum. Tıklıyorum şu anlık. Bakın burada bana iki tane seçenek vermiş. Demiş ki bunlardan birini seçebilirsin ya da kendi Gmail hesabını oluşturabilirsin. Ben kendi Gmail hesabını oluştura tıkladığımda bakın burada kendim yazabilirim ama ben şu anlık bunu seçeceğim. Bir saniye. Tamam. İleri tuşuna tıklıyorum. Şifreyi belirtiyorum. Şifremi gireyim. Bakalım. Bu şekilde bir şifre girdim. İleri diyorum. Daha güçlü bir şifre istiyor ve altta bakın harfleri, rakamları ve sembolleri karışık olarak kullanalım diyor. Tamam. Bu şekilde sembolümü kullandım. Aa, olmuyor. Bu şekilde bakalım inşallah olacak. Evet, oldu. Burada telefon numarasıyla doğrulama kodu gönder diyor. Ben telefon numaramı girmeyeceğim. İleri, ileri, ileri dedikten sonra hesabınız otomatik olarak zaten açılacaktır. Buraya telefon numaranızı girin. Ya da ben de gireyim.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.